Oruç. Kimseye görünmeden gizli gizli geldim. Neden burada konuşmak istedin? Handa söyleseydin ne söyleyeceksen.
Söyleyeceklerim handa söylemeye münasip şeyler değildi Isabel. Unita, ne bilirsin onlar hakkında? Nedir bunların gerçek yüzü?
Herkesin bildiğini. Büyük bir ticaret ağı. Arkasında zengin baronlar, lordlar var.
Onlar göründüğünden daha fazlası olabilir Isabel. Bilindiğinden daha derin, gayeleri de daha büyük ve daha tehlikeli.
Ne diyorsun Oruç? Ne yapmaya çalışıyorlar peki? Nasıl bir yapı bu?
Ben de tam olarak onu öğrenmek isterim. O yüzden seni buraya çağırdım.
Benim de onlarla bir meselem var. Hem de çok büyük, derin bir mesele.
O vakit bunu ancak ikimiz çözebiliriz. Onların her şeyini aşikar etmemiz gerek. Bu sayede sen de ben de gayemize erişiriz. Baban, onların adamı, onlara dair ipuçları toplamanı, her ne bulursan bana iletmeni isterim. Bilirim, bilirim bu zor iştir. Lakin senden başkası bana yardım edemez. Bu yolda benim yoldaşım olmanı isterim Isabel.
Hadi ben kardeşimi kurtarmak için isterim Unita'yı çözmeyi. Peki sen niye istersin bu kadar Oruç? Onların başına geçmek mi niyetin?
Önüme altından dağlar da yığsalar onların başına geçmem. Benim niyetim senin kardeşin gibi nicelerinin kanına girmelerini engellemek, onlara zarar vermelerini engellemektir. Cümle deryalardaki zulümleri sona ersin isterim. Bunların gemilerini alabora etmedikten sonra benim değil bir gemim, bin gemim de olsa kâr etmez. Gayrı atacağım her adım onları zayıflatmak, yok etmek üzere olacak.